Önce Eşref'le başlayalım. Hıdır'ın söylediği o tek cümle aslında her şeyi özetliyor. Bu şehrin yükü omuzlarında Eşref. İşte bu söz Eşref'in bundan sonraki hayatının net bir özeti niteliğinde. Çünkü artık başına geçtiği yapı sıradan bir güç değil. Ağır sorumluluklar ve büyük bedeller barındırıyor. Eşref yalnızca kendi kaderinden değil, şehirdeki tüm yetimlerden sorumlu. Onların ihtiyaçlarını karşılamak, sorunlarını çözmek ve gerektiğinde arkasında durmak artık onun görevi. Aynı zamanda Eşref, yıllardır sürdürdüğü yasaklı maddelerle mücadeleden de geri adım atmayacak. Bu savaş önümüzdeki bölümlerde daha da sertleşecek. Ancak yük sadece sokaklarla sınırlı değil. Eşref'in bir de özel hayatı var. Nisan ve ailesi. Onların yanında olmak, onları bu karanlık dünyanın tehlikelerinden korumak zorunda. Ve işin en zor kısmı da burada başlıyor. Çünkü Eşref için artık denge kurmak çok daha zor. Bir yanda şehrin yükü, bir yanda yetimlerin sorumluluğu, diğer yandaysa Nisan'ı kaybetme korkusu. Ve bu üç cephe arasında verilecek her karar Eşref'i biraz daha yalnızlaştıracak. Nisan cephesinde ise düğüm artık hızla çözülüyor ve gerçekler birer birer gün yüzüne çıkıyor. Nisan, kendi geçmişinde sona hiç olmadığı kadar yakınlaştı. Artık çok net bir şeyi biliyor. Dinçer ve Eşref onun geçmişiyle doğrudan bağlantılı. Üstelik çocukken Dinçer'le birlikte kaldığı evi de hatırladı. O ev Nisan'ın hafızasında yeniden canlanırken çok kritik bir detay da kapıya dayanmış durumda. Çünkü o evde bulunan diğer küçük çocuğun Eşref olduğunu hatırlaması artık an meselesi. İşte bu farkındalık Dinçer için çemberin daraldığının en net işareti. Nisan'ın hafızası tamamen yerine oturduğunda Dinçer'in neden yıllardır Eşref ve Nisan'la uğraştığı da bütün çıplaklığıyla ortaya çıkacak. Ve o andan sonra Dinçer için oyun bitmiş olacak. Önünde yalnızca iki yol kalacak. Ya bu şehri terk edecek ya da kalıp Eşref ve Nisan'ın gazabını göze alarak düşmanlığını açıkça sürdürecek. Hangi yolu seçeceği henüz net değil. Ama bir gerçek var ki bu hikayedeki sır perdesi artık kalkıyor ve Dinçer'in saklanacak hiçbir yeri kalmıyor. Ve şimdi fragmanda en çok dikkat çeken detaylardan birine gelelim. Muhbirin ortaya çıkma meselesi. Önümüzdeki bölümde muhbirin kim olduğu netleşecek. Ancak şunu baştan söyleyelim. Bu isim Nisan değil. Irmak'ın şüpheleri boşa çıkmıyor. Parçalar bir araya geldiğinde savcıya çalışan kişinin Saliha olduğu ortaya çıkacak. Irmak, Saliha'nın yaptığı konuşmaları duyarak gerçeği ilk fark eden isim olacak. Ve bu bilgiyi doğrudan Nisan'la paylaşacak. İşte tam bu noktada Nisan devreye giriyor. Saliha'ya zarar verileceğinden korkan Nisan, onu korumak için radikal bir karar alacak ve Saliha'yı kendi evine götürecek. Bu hamle Nisan'ı Eşref'le diğer herkesle karşı karşıya getirecek. Ama Nisan geri adım atmayacak. Saliha'nın canını korumak için gerekirse kendi hayatını ortaya koyacak.
Ancak işin aslı bambaşka. Ne Eşref'in ne de diğerlerinin Saliha'ya zarar vermek gibi bir niyeti var. Çünkü Saliha'nın yaşı, yetiştiği koşullar ve içinde bulunduğu ortam onun hata yapmasını normal kılıyor. Saliha, o eve bilinçli bir şekilde muhbir olmak için girmediğini, savcının oyununa geldiğini anlatacak. Bu itirafın ardından Saliha cezalandırılmayacak, aksine evden ve bu tehlikeli çevreden uzaklaştırılacak. Yani bu bölümde Nisan'ın vicdanıyla verdiği büyük bir sınav izleyeceğiz. Kadir cephesinde ise tablo her geçen dakika daha da karmaşık hale geliyor. Kadir artık Hıdır'ın öz babası olduğuna inanıyor. Ancak bu gerçeğin ortaya çıkması beklenen rahatlamayı değil, tam tersine daha da büyük bir öfkeyi beraberinde getirecek. Çünkü Hıdır'ın kendi oğlundan çok Eşref'e yakın durması Kadir'in içindeki kırılmayı derinleştirecek. Kadir'in asıl meselesi net. O güç istiyor. Ama bu gücü birinin gölgesinde, birinin himayesinde almak istemiyor. Bu kişi öz babası bile olsa, Hıdır'ın ona sunabileceği gücün farkında. Yetimler üzerindeki etkisini, bağlantılarını ve ağırlığını görüyor. Ancak Kadir için bu yeterli değil. Çünkü Kadir paylaşan değil, tek başına hükmeden olmak istiyor. Ve işte burada dizinin izleyiciyi şok etkisi yaratacak büyük sürprizi devreye giriyor. Kadir istediği güce ulaşacak ama bunun bedeli çok ağır olacak. Bu güç Hıdır'ın canına mal olacak. Tıpkı geçmişte Yakup Baba'ya kıydığı gibi Kadir bir gün Hıdır'a da kıyacak. Ancak bu yüzleşme hemen yaşanmayacak. Hikaye adım adım orulacak, gerilim katlanarak artacak ve bu karanlık karar sezon finaline kadar uzanan bir kırılmaya dönüşecek. Yani Kadir için yol netleşiyor. Ya baba ya taht. Ve Kadir bu hikayede bir kez daha en acımasız seçimi yapmaya hazırlanıyor. Bu tarz sürpriz gelişmeleri ve gelecek bölüm analizlerini kaçırmamak için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Diziyle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmına mutlaka yazın. Hepsini tek tek okuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.